Ay dostlar Sancaktepe'de yaşar. Bizim ay dostlar Sancaktepe'de yaşar. Anlatır, öğretir, oyun oynarlar. Jojo, Fifi, Puf Puf, Çov Çov, Uç Uç öğretmen. Jojo, Fifi, Puf Puf, Çov Çov, Uç Uç öğretmen. Saygıyla, sevgiyle mutludur onlar. Saygıyla, sevgiyle mutludur onlar. Hey!
Fifi, yanındaki mavi kuleyi bana uzatır mısın? Hey! Fifi, beni duymuyor musun? Fifi, sana söylüyorum.
Aa, ne oldu?
Fifi, sen iyi misin?
Çok yorgun gözüküyorsun. Jojo senden şuradaki mavi bloğu istedi. Duymadın.
Aa, evet biraz uykum var. Fark etmemişim.
Gece geç yattın galiba.
Tablette oynadığım oyunda bölüm geçmeye çalıştım. Uf, çok zordu ama ben başardım. Biraz uyuyamadım tabii, uyuyamadım.
Gece geç saate kadar oyun mu oynadın yani?
Evet, ne olmuş?
O zaman uykunu alamazsın ki.
Ne yapayım? İzlediğim çizgi filmler okuldan eve gidince başlıyor. Ta yemek saatine kadar sürüyor. Yemek saatinden sonra da tablette oyun oynuyorum.
Sen her gün okuldan sonra bir sürü çizgi film izleyip tabletle oyun mu oynuyorsun?
Evet, ne var ki? Televizyonda bir sürü güzel çizgi film var. Onları seyrediyorum. Eğer güzel çizgi film yoksa bu sefer tabletten açıyorum, onları seyrediyorum. Hem ben yemeğimi de televizyonun karşısında yiyorum. Çünkü ben zaten sebze çorba falan sevmem. Annem hep köfteyle makarna yapar. Ben onları televizyonun karşısında yerim.
Bu aralar koşu yarışlarında neden geride kaldığın ve kendini iyi hissetmediğin anlaşıldı.
Nedenmiş o? Hemen geri kalmıyorum ki. Ya gözüme toz kaçıyor, bazen ayağıma taş değiyor.
Sağlıklı yaşam için gerekenleri yapmazsan hem sürekli başarısız olursun hem de sağlıksız.
Evet, evet. Sağlıklı yaşam çok önemli.
Sağlıklı yaşam için neler gerekiyormuş ki?
Sağlıklı yaşam için önemli olan birçok şey var. Bunlardan biri temizlik. Öncelikle kendi temizliğine özen göstermelisin. Dışarıdan eve veya okula gelince yemeklerden önce ve sonra. Tuvalete gittikten sonra ellerinin kirlendiğini düşündüğün davranışları yaptıktan sonra ellerini yıkamalısın. Hem de öyle sadece suya sokup çıkararak değil, sabunla iyice köpürterek, parmak aralarını, parmak uçlarını, bileklerini de sabunlayarak en az 20 saniye yıkamalısın.
Hatta dışarıdan eve gelince tırnaklarının içini iyice temizlemelisin.
Tırnakların uzadıkça da kesmelisin. Tabii bunun için bir yetişkinden yardım alman gerekiyor.
Her ana öğünden sonra, yani günde 3 kez dişlerini ikişer dakika fırçalamalısın. Haftada en az 2 veya 3 kez de banyo yapmalısın.
Hatta yazın sıcak havalarda daha sık banyo yapmalıyız.
Her sabah uyanınca elini yüzünü yıkayıp saçlarını taramalısın. Kıyafetler de çok önemli. Kıyafetlerimiz havaya ve mevsime uygun olmalı.
Odanın ve evin de temizliği çok önemli. Oyuncaklarını oynadıktan sonra odanı toplamalısın.
Evin temizliğine ve düzenine de yardımcı olabilirsin.
Haklısınız arkadaşlar.
Ama sadece temizlik değil, sağlıklı yaşamak için başka yapmamız gereken şeyler de var.
Aa, daha da mı var?
Evet, daha başka şeyler de var. Sağlıklı ve dengeli beslenmek de çok önemli.
Her gün 3 ana öğün yemek yemeliyiz. 4 yapraklı yoncayı biliyor musunuz?
O da ne?
4 yapraklı yoncanın birinci yaprağını et ve et ürünleri oluşturuyor. Yani kırmızı et, beyaz et, tavuk, balık gibi yiyecekler. İkinci yaprağını meyve ve sebzeler oluşturuyor. Üçüncü yaprağını tahıl ürünleri oluşturuyor. Yani pirinç, bulgur, buğday gibi. Dördüncü yaprağını ise süt ve süt ürünleri oluşturuyor. Yani süt, peynir, yoğurt gibi.
Abur cuburlardan da uzak durmak gerekiyor.
Ama ben abur cuburları çok seviyorum.
Tamamen vazgeçemiyorsan az yemek için çaba gösterebilirsin.
Of, ne çok şey varmış.
Hem bu kadar da değil.
Daha ne var ki?
Spor da yapmalısın.
İşte bunu kolayca yapabilirim sanırım.
Uyku düzenine de dikkat etmelisin.
Hem bizim büyümemiz için gerekli hormonlar da gece biz uyurken salgılanıyor.
Bizim yaşımızdakilerin günde 10-12 saat uyumaları gerekiyor. Biz uyurken bedenimiz de zihnimiz de dinleniyor.
O yüzden gece çok geç yatmamalı, sabah da çok geç kalkmamalısın.
Bu anlattıklarınızın çoğunu bilmiyordum. Yaşasın Ay Dostlar sınıfı.
Bizim ay dostlar Sancaktepe'de yaşar. Bizim ay dostlar Sancaktepe'de yaşar. Anlatır, öğretir, oyun oynarlar. Fifi puf puf çov çov uçuç öğretmen. Saygıyla, sevgiyle mutludur onlar. Hey!